تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Mü'min her hal ve vaziyette Allah'a dua eder. Allah'ı bilen, dinini bilen bir mümin duayı bir tören kabul etmez. Öyle ya, bugün birçok insan dua denildiğinde vallahi tören anlıyor. İlla namazda tesbihattan sonra yapılan bir şey gibi onu değerlendiriyor. Hayatının her haline, her anına duayı yayamıyor. Oysa senin peygamberin tuvalete girerken, tuvaletten çıkarken, yemek yerken, su içerken, yatağına girdiğinde, hatta ailesinin yanına girdiğinde her halinde Allah'a dua ediyor. Tuvalete girerken dua ediyorsa Rasulullah, bu ne demek biliyor musunuz? Her yerde dua edilir demek. Her yerde sen Rabbinden bir şeyleri isteyebilirsin veya Rabbine sığınabilirsin. Bu duayı tören olmaktan çıkaran bir şeydir. Hatta Al-i İmran suresinin 191. ayet-i kerimesi var ya, o son sayfanın bir öncesi. Ne diyor Rabbimiz orada? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O müminler ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. Bir insanın bu üç halden başka bir hali olabilir mi? Bir insan ya ayaktadır, ya oturuyordur, ya yatıyordur. Başka bir hali yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani otururken, kalkarken ve yatarken Allah'ı anmak demek, her halde Allah'ı anmak demektir. Yani ne yaparsan yap ya. Araba sürüyorsan oturuyorsun demektir. Yürüyorsan ayaktasındır demektir. İstirahat ediyorsan yatıyorsun demektir. Bütün bu hallerde Allah'tan bir şeyler isteyebilirsin. Peygamberin bu noktada sana örnektir. Yine mesela Rabbimiz diyor ki وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Rabbinin veçhi kerimini arzu ederek sabah akşam Allah'a dua edenlerle beraber sen de sabret. Bakın Arap dilinde sabah akşam ifadesi istimrar ifade eder. Ne demek? Daima. Yani onlar sabahleyin bir dua eder, bir de akşamleyin gelir dua eder değil. Mana bu değil. O Müslümanlar daima Allah'a dua ederler. Daima dertleri, istekleri Allah olan bu Müslümanlarla beraber sen de sabret ey Muhammed'im diyor. Dolayısıyla biz bu ifadelerden, yani gerek Ali İmran suresindeki gerek Kehf suresindeki bu ifadelerden ne anlayacağız? Dua bir tören değildir. Belirli vakitlere munhasır değildir. Dua her andadır, her yerdedir. Hayatın her alanına şamildir. İşte Müslüman hayatının her alanını bir dua bilmeli. Otururken, kalkarken, hatta kardeşler sükût ederken. Bakın bunu kendinize ahlak edinin. Mesela arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz, bir sükunet oldu. Sükunet anında Allah'a dua edin. Sükunet anında Allah'tan bir şeyler isteyin, Rabbinizi zikredin. Bunu bir ahlak haline getirin. Mesela kardeşlerinizle sohbettesiniz. Öyle ya, birisi konuşuyor. Sen dinleyicisin. Orada bir boşluk oluştuğunda, boşluk oluşur oluşmaz eline telefonu alıp WhatsApp'a bakma. Boşluk oluşur oluşmaz Allah'tan bir şeyler iste. Çünkü Allah'ın icabet anları var. Bilemezsin ki. Belki o an icabet anıdır. İstediğinde Allah veriverir.
Bu sizlere olmuştur yani. Bazen bir şey istersiniz, bir bakarsınız hemen Allah onu karşınıza çıkarıverir. Geçen gün başımıza böyle bir olay geldi. Bizim küçük çocuk benden yaş pasta istedi. Ben de dedim ki yavrum bak, her pastaneden yaş pasta alamayız. Yani bunun helal olanı var, olmayanı var, içinde jelatini var, jelatinsizi var. Sabret, Allah'tan isteyelim. Bir pastacı kardeşimiz var, ona rica edelim yapsın. İnanın çocuk samimi istemiş demek ki. Biz eve geldiğimizde bir tane komşumuz bize helal sertifikalı bir tane yaş pasta getirmiş. Eve girdim, mutfakta gördüm. Küçük oğluma dedim ki yum gözünü, sana dedim bir sürpriz var. Çocuk gözünü yumdu, yavaş yavaş geldi. Gözünü bir açtım, yaş pastayı görünce Allahu Ekber dedi. O kadar sevindi ki vallahi yani gerçekten ben de mutlu oldum. Dedim yavrum hemen Allah'tan Firdevs iste. Çünkü uzun süredir biz yaş pasta yemiyoruz. Yani belki 1-2 yıldır yaş pasta yediğimiz falan yok. Çocuğun aklına gelmiş. Allah bizzat bir kardeşin eliyle bizim evimize yaş pasta göndermiş yani. Hem de helal sertifikalı. Çocuk mutlu oldu. Böyle icabet anları vardır. İşte her anını duaya çevirirsen Allah'ın sana icabet etmesi yakın olur.